Selamlar. Dışarı çıkacaktım, hazırlandım. Ama dün geceden beri beynimi meşgul eden bir konu var. Sürekli kamerayı açıp bir şeyler anlatırım ben kendimce. Çünkü ya yazarak ya da video kaydını alarak ya da ses kaydını alarak bir şeylerin zihnimde oturabileceğini düşünüyorum ki böyle 2-3 sene sonra da bunları dinlediğimde demek ki böyle düşünüyormuşsun, böyle farklılaşmış fikirlerin demek istiyorum. Bu yüzden hayata bol bol anı bırakıyorum kendimle alakalı. Dün şöyle bir sohbet ettik kızlarla. Dün gece saat 3 sularında, hatta böyle gece edilen sohbetler vardır ya, işte onlardan. Birinin canı sıkkın arkadaşlarımdan. Bir ilişki muhabbeti, gönül muhabbeti. Dedim ki bence sen sevmiyorsun, sen takıntı yaptın dedim. Bence o da seni sevmiyor dedim. O da dedi ki neden sevmediğini düşünüyorsun? Benim özgün fikrim sevginin sarıp sarmaladığı, sevginin yaraları sardığı, sevginin can yakmadığı, benim beynimde sevgi böyle bir yerde. Bundan bahsettim ona. Dün de işte yatağıma gelip uyuduğumda dedim ki aslında söyleyebileceğim çok daha fazla şey vardı. Neden kendi kafamda kendi kendime konuşuyorum dedikçe dedim ki video kaydını başlatayım. Hem ona izletirim hem de bana anı kalmış olur. Onun sıkıntısı ve benim etrafımdaki çoğu insanın sıkıntısı zamanında benim de sıkıntım. Sevginin acıtan bir şey olduğunu sanmak. Sevgi acıtmaz ki. Biz aslında bizim canımızı yakıyor. İşte abi sevgi bize gelmez ya. Bizi sevmezler zaten. Sevmek bize göre değil. Cümlelerini çok duymuş, çok bazen kurmuş insanlarız. Ama aslında sevginin can yaktığı kısmı nerede gördük ki? Gerçek sevginin. Yani sevgi can yakmaz. Sevgi sarıp sarmalar, sevgi onarır. Sevgi istemeden de kırsa gönlünü alır. Yani gocunmaz. Hepimizin ortak paydası olan bir sevgi çeşidinden örnek vereceğim. Anne sevgisi. Annenizin sevgisinden şüphesizsinizdir değil mi? Yani annenizin sevgisi dünya üzerinde size verilebilecek en büyük, en saf sevgidir. Hiç annenizin sevgisinden zarar gördüğünüzü hatırlıyor musunuz? Ben hatırlamıyorum. Hoşuma gitmeyecek bir şey bile söylese benim iyiliğim için söylediğini biliyorum mesela. Beni sevdiği için, canım yanmasın, kalbim kırılmasın diye söyleyeceğini biliyorum. Onun acıttığını biliyor musunuz? Onun acıttığını hiç şahit oldunuz mu? Hayır. Olmadınız. Ben de olmadım. Demek ki saf sevgi can yakmıyor. Alın size örnek. Peki bizi sevmekten korkutan şey ne? Yani bize bu cümleleri kurduran, abi sevgi bize göre değil ya, sevgi iyi gelmiyor, sevgi can yakıyor dediğimiz şeyler ne? Neden? Niye bunları söyledik biz kendimize, etrafımızdakilere?
Çünkü karşımıza kendini sevmeyi bilmeyen insanlar çıktı. Sevginin ne demek olduğunu bilmeyen insanlar çıktı. Sevginin ne demek olduğunu bilselerdi böyle mi davranırlardı? Annemiz bize böyle mi davrandı? Her şeyi anne figürü üzerinden örneklendirmek istemiyorum. Çünkü herkesin anne figürü kafasında aynı olmayabilir. Ama birçoğumuzun öyledir, aynıdır yani. Ben psikolojik sıkıntıların, işte sevgisizliğin, değersizlik duygusunun, işte ilgi yoksunluğunun vesairenin, bunların hepsinin temelde aile ilişkilerine bağlı olduğunu düşünüyorum. Demek ki onun da ailesinde bir takım sıkıntılar vardı. Ya da işte ailesi çok mükemmeldi, ona dehşet güzel sevgi verdi. Ama o birini sevdi, onu sevmedi. İşte o da onun ailesiyle olan sıkıntısından kaynaklı. Sizinle alakalı bir şey yok. Sevgi canınızı yakmıyor. Sevginin canınızı yakmasının sebebi sizinle alakalı değil. Siz sevmeyi biliyorsunuz zaten. O bilmiyor. O sevmeyi bilmediği için karşımıza böyle böyle adamlar çıktığı için ya da böyle kadınlar çıktığı için karşımıza sevginin can yakan bir şey olduğunu düşünüyoruz. Ama sevginin saf hali asla can yakmıyor. Siz bir hayvanı seviyorsunuz mesela. Hayvana zarar verebilir misiniz? Siz onu çok seviyorsunuz, besliyorsunuz, bazen evinize alıyorsunuz, evcil hayvanlarınız var ya da bir çiçek. Suluyorsunuz onu sevdiğiniz için, büyüsün diye. Aslında somut şeylerden örnek verildiğinde her şey böyle kafaya tak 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 diye oturuyor, yapboz parçası gibi. Ama insan yoğun hissedince bazı şeyler hakkında, derin hissedince anlam bağlantısı kuramıyor bazen. İşte ilgi yoksunluğunun vesairenin sebebi aile ilişkilerine bağlı demiştim. Aile ilişkilerine de bağlı olabilir. Olmaya da bilir mesela. Yani siz onun öğretmeni değilsiniz. O sevmeyi bilmiyor. Sevmeyi bilmediği için sizin ona verdiğiniz altın tepside sunduğunuz sevgiyle ne yapacağını bilmiyor. O bilmiyor zaten. Onun o saf halini görmemiş ki o. O ne demek olduğunu bilmiyor sizin ona verdiğiniz şeyin. Ne bu iyi mi kötü mü, bu neye benziyor falan diye kendi kendine yargılıyor. Ve nasıl kullanacağını bilmiyor. Karşılığında nasıl bir şey vereceğini bilmiyor. Herkesin içinde sevme duygusu yok. Herkes sevemiyor. Hayatın, yaşamın sevgiyle, aşkla anlam bulduğunu düşünenlerdenim. Bir yaprak kımıldasa, o an sevdiğim biri varsa eğer, gerçekten birini çok seviyorsam keşke bu yaprak kımıldamasını onunla beraber görseydim derim. Böyle anlam yükleyen biriyim. Ama işte bazı insanların içinde bu yok. Bazılarının hayata geliş amacı sevmek değil. İnsan muhakkak sevmeli. O sizin ona verdiğiniz sevgiyle ne yapacağını bilmiyorsa bunu ona öğretecek olan da siz değilsiniz. Siz onun öğretmeni değilsiniz ki. Bu yaşa kadar sizin karşınıza çıkana kadar, gerek 20 yaşında olsun, 25 yaşında olsun, 30 yaşında olsun. O sizin karşınıza çıkana kadar kendini bu noktada eksiklerini fark edip geliştirmediyse onun öğretmeni siz olamazsınız artık. Kimsenin annesi değiliz, kimsenin öğretmeni değiliz, kimsenin psikoterapisti değiliz.
Ve bununla yükümlü de değiliz. Sırf onu seviyoruz diye böyle bir yükün altına girmek zorunda da değiliz. Yok abi, ben ona öğreteceğim demek kadar mantıksız bir şey duymadım hayatımda. Ona sevmeyi öğreteceğim demek ne demek? Sevgi onun kendini bildi bileli, babasının kucağında, annesinin kucağında hissettiği bir şey. Sen onu hissetmeyen birine yıllar sonra nasıl anlatabilirsin? Anlatamazsın. Anlamaz ki. Sen öğretmen değilsin. Olmak zorunda da değilsin. Kimseyi değiştirmek, dönüştürmek zorunda değilsin. Zaten yapamazsın bunu. Bazen dinliyorum. Diyor ki kanka hata yaptı ama düzelir ya. Ben onu böyle kabul ettim hayatıma. Neden? Niye öyle kabul ediyorsun? Kuvvetle muhtemel. Aynı hatayı sen yapsan o sana ikinci bir şansı vermeyecekti. Ya hayat zaten bize bir şans vermiş. Bize bile, kendi kendimizin bile bir şansı var. Bizim bile bir şansımız var. Ona neden ikinci şansı veriyorsun kendi hayatında? Düzelmeyecek, değişmeyecek. Ayrıldınız mı? Hayatına tekrar girdi. Aynı yerden yetişmiş, aynı insan. Temeli aynı, zemini aynı, hamuru aynı. Nasıl değişsin? Sen değişebilir misin tam anlamıyla? Sen ona değil, onun o haline değil, seni üzen haline, o sevgisini acıttığı haline değil. Sen onun kafandaki haline aşıksın aslında. Kafandaki halini seviyorsun, ona hayransın, onu istiyorsun yanında. Ama işte bir noktada gerçeği görmen gerekiyor. Bir bakman lazım dışarıdan, başka biri gibi. Kalbinizi kırabilecek potansiyelde olan insanları tespit ettiğiniz an oradan uzaklaşın lütfen. İkinci bir şans kendilerine vermeyin. Çünkü hayat size ikinci bir şans vermedi. İlla ki üzüleceğiz, illa ki kırılacağız. İnsanız. Biz demirden değiliz. Ben de hiç üzülmüyorum demiyorum. Gerçekten canımın yandığı çok oldu. Hatta şey dediğim de oldu. Yani sevgi hep böyle mi olacak? Sevgi hep benim canımı mı yakacak? O zaman ben sevmek istemiyorum. Kimse beni sevmesin. Ben de kimseyi sevmek istemiyorum. Hayat böyle dümdüz devam etsin. Ben hayatın anlamını sevgide bulacağımı, sevgide bulduğumu bildiğim halde ondan uzak kalmaya okey demiştim kendi kafamda zamanında. Çünkü canım çok yanmıştı mesela. Ama insan muhakkak sevmeli ve sevginin ne demek olduğunu bilen insanları sevmeli. Bilmediğini anladığın anda oradan koşarak uzaklaşacaksın. Bu da kendine olan saygın, kendine olan hizmetin bu. Güzel kalın. Kendinize iyi bakın.